Herkese merhaba. Bugün masamızda bir dinleyicimizin yükselen çelik hissesi üzerine gönderdiği analiz notları var. Analize başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olarak bize destek olabileceğinizi kısaca hatırlatmak isteriz. Şimdi konuya dönelim. Elimdeki verilere göre şirket aslında e, sıradan bir demir çelik üreticisi değil, katma değerli çelik üretiyor. Bu onu oldukça ilginç kılıyor, değil mi?
Kesinlikle ilginç bir nokta, evet. Ama sanki piyasa şu an bu detayı hani pek umursuyor gibi görünmüyor. Grafiğe baktığımızda o kırmızı ve yeşil mumların bitmek bilmeyen kavgasını görüyoruz. Bu da piyasanın kararsızlığını çok net özetliyor aslında.
O kavgayı görüyorum. Ama fiyat şu an beş seksen altı seviyesinde. Notlarda da beş yetmiş ile beş seksen arasında güçlü bir destek oluştuğu belirtiliyor. Hisse sanki buralara tutunmaya çalışıyor gibi bir hali var. Belki de bu seviyeler bir alım fırsatı. Yani sonuçta hissenin hem temel hem de teknik olarak iskontolu olduğu söyleniyor.
İskonto kelimesi kulağa çok cazip gelebilir ee, ama teknik göstergeler pek aynı şeyi söylemiyor. Bakıyorum da R S I değeri kırk dokuz virgül on. Yani yazı tura atsanız daha net bir sonuç alırsınız herhalde. Tam bir belirsizlik durumu.
Tam ortada kal.
Aynen öyle. Ayrıca hisse bir türlü o altı lira bandının üzerine çıkıp kalıcı olamıyor. Bu durum yatırımcıda ciddi bir yorgunluk yaratmış durumda. Biliyorsunuz borsada ucuz diye hisse alınmaz, trende bakılır ve şu anki trend bize açıkça bekle diyor.
Bu noktada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu tür derinlemesine analizleri seviyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Bize en büyük desteği bu şekilde verebilirsiniz.
Kesinlikle. Şimdi bu hissenin kaderini değiştirecek tek bir şey var bence, hacim. Eğer hacim artışıyla birlikte o altı liralık direnç kırılabilirse işte o zaman senaryo tamamen değişir. O yüzden gözler fiyattan önce hacim çubuklarında olmalı.
Anladım. Yani sanayi endeksinde genel bir toparlanma başlarsa yükselen çelik de bundan payını alabilir diyebilir miyiz?
Kesinlikle alacaktır ama o eğer orada çok önemli. Yani önce bir teyit görmek lazım. Somut bir şey görmek lazım.
Peki, o zaman toparlayacak olursak, elimizde şöyle bir resim var. Bir yanda katma değeri üretim yapan ve iskontolu görünen bir şirket, diğer yanda ise net bir yükseliş trendi göstermeyen ve kritik bir direnç seviyesinin altında bekleyen bir hisse var.
Aynen öyle. Özet bu. Ve bu analizlerimizin devamı için tekrar hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Çok teşekkürler.
Son olarak aklınızda kalması için şu soruyu bırakayım. Piyasa, şirketin bu katma değerli çelik özelliğini ne zaman ve hangi koşulda fiyatlamaya başlar? Yoksa bu küresel durgunluk endişesi bu pozitif ayrışma potansiyelini tamamen gölgede mi bırakacak?